Merhabalar, oyun merkezine tekrar hoş geldiniz. Ben Enis bugün. Lalalala. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Al abi al, paraları al. Kaç paran oldu?
Tamam Furkan bin beş yüz, bin beş yüz otuz beş oldu. Ee, iki bin mi bekleyelim?
iki bini bekle, iki bini bekle, iki bini bekle. Evet.
Ee, evet altı yüz on oldu. Artıyor efendim, artıyor. Var mı arttıran? Oho.
iki bin beş yüz lazım bize, iki bin beş yüz.
Bence gidelim bir şeyler yapalım, ondan sonra geliriz ya.
Aynen öyle, gel.
Burada üç yüz dört yüz dolar için beklemeyelim. Bir dakika, bir dakika kapıyı kilitlemem lazım.
Gel abi. Kimse görmedi. Göreni vuruyoruz abi, göreni vuruyoruz. Bak kapıyı iyice kilitle de.
Oğlum.
Enis hadi Enis.
Dur lan, kapı açıldı.
Enis!
Bir dakika. Tamam. Çabuk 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 abi.
Gel abi. Eyvah, birisi duydu. Tamam.
Yürü yürü yürü. Arka, burada binaların arkasından.
Bu ses ne ya? Gel abi, aynen öyle. Binanın arkasından. Arkanda.
Tamam gel, sakin. Buralar temiz, güzel. Ee, bakalım burada bir kalabalık var mı? Evet, burada iki kişi falan var. Hiç gözükmüyor abi.
Aynen abi öyle. Ne biçim polisiz biz amına koyayım.
Senin üstünde bir kağıt var lan, hit mi koymuşlar sana?
Arkanda birisi koşuyor, arkanda birisi koşuyor şu an. Enis. <laughs> Rest in peace.
<laughs>
Rest in peace.
Get wrecked. Sende de var ha aynısı.
Biliyorum biliyorum. Ben daha şey seviyorum yalnız. Ee, daha bir vahşet. Burada kerhane gibi bir yer var lan.
Bakalım.
Tam kumarhanelik.
Evet, kimseyi polis Furkan, kimseyi polis yapmıyoruz abi.
Aynen öyle, yok yok. No.
Harbi tam tam kerhane lan burası. Aslında burası da güzelmiş ha.
Harbi baksana. Evet, burası da fena değilmiş aslında ama geçti artık.
Ee, <laughs> genelde getimiz sıkışırsa buraya taşırız.
Üst kata nasıl çıkılıyor ki? Bir dakika, ben, ben biliyorum nasıl çıkıldığını, dur.
Harbi ya.
Dur bakayım becerebilecek miyim?
Furkan asansör asansör asansör.
Dur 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 bakayım, bir dakika dur.
<laughs> Asansör yap.
Ha dur, aynen. Üstünde dur sen.
Evet.
Ne var üst katta?
<laughs> Hiçbir şey yok.
Hadi ya.
Oğlum merdivenler burada var.
Nerede?
Bakayım aşağı nasıl ineceğim. Mal.
<laughs> Siktir. <laughs>
<laughs>
Dur ben mermi alacağım birazcık.
Ya tam malız ya, yemin ederim. Gel gidelim paraya ikinci ikinci şeyi kuralım.
Dur mermilerimi alayım da. <laughs> Tam beyinsiz iş amına koyayım. Neredesin şu an?
Ee, bizim şeye gidiyorum, evlere gidiyorum.
Çıkıp düz mü gittin, sağ mı döndün?
Sağa gittim.
Tamam, bekle beni, bekle.
Sen de arkada ses geliyor ya.
Kapatayım hemen camı.
Tamam, geçmiş olması lazım. Neredesin?
Ee, seni bekliyorum. Adamı tutukladığım yerdeyim ya şu an. Bulamadım mı orayı?
Nerede lan?
Orayı bulamadım mı amına koyayım?
Hayır bulamadım.
Tamam sen beni bekle, ben gelip alacağım seni. Allah'ım ya, bir insan bu kadar harita cahili olamaz ya.
Silah buldum yalnız. Gel bak, burada sniper var.
Nerede orası?
Ama sniper'ı kullanamıyorsun. Ha, kullanabiliyorsun. Hem de şey lan, susturuculu.
Oğlum ben şu an kerhanenin oradayım. Kerhanenin oradayım.
Tamam ben de oradayım. Ha yok, ben şeydeyim. Dur bekle. Ben daha dışarı çıktım.
Lan.
Çimenliğin oradayım.
Kerhane şimdi ben arkama aldım. Nereden gideyim?
Sağa dön. Dur bekle bekle, orada bekle beni ya. Bak. Benim o elimde.
Tamam gel abi, gel abi, böyle gel, böyle gel. Hayır böyle gel, böyle böyle. Gel.
Bizi unuttular oğlum zaten.
Tamam işte unutturduk kendimizi, güzel. Gel.
<laughs> Yaklaşını vuracağım, elimde sniper var.
Hayır eve...
Dur bakayım nasıl, ne kadar ses.
Orası çok kalabalık ya.
Dur dur dur. Dur dur dur. Enis gelsene buraya, gel gel. Hangisini vuralım? Keli vuruyorum.
Vur.
Polisi vuruyorum, polisi.
Yok keli vur, keli.
Keli vuruyorum. Kel koşuyor şu an ama ıskalayabilirim.
Bekle bekle. Sabit duranı vur.
Ha siktir, birisi öldü zaten orada. Kel birini vurdu, kaçıyor. Sabit duran birisi lazım bana. Şey mi vursam? Error'ı mı vursam? <laughs>
Yok gel gel boşver gel.
Dur oğlum, birine sıkacağım.
Gel buradan sık gel. Direkt kaçarız gel. Böyle öyle kaçamayız gel. Direkt eve kaçarız buradan.
Geldim geldim. Ha siktir, polis birini daha vurdu.
Oo! Perver şu an suikast yapıyor amına koyayım. Herkes öldürdü. Sıkamadım hiç.
Öl ölmüyor da perverti, kaç amına koyayım ya.
Gel abi gel abi.
Benim şu an iki yüz kırk yedi mermim var.
Ağzına sıçayım, o nasıl mermi?
Burada kimse var mı? Dur, burada da birileri var.
Nerede?
<laughs>
Nerede?
Batuhan burada, Batuhan burada.
Gel abi gel abi gel abi.
<laughs> Rekt! Gel abi, gel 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 gel. Tamam, kapa abi kapıyı, bunu da kapa.
Oo! Şu an paramı tahmin et.
Kaç?
üç bin yedi yüz beş.
Aha tamam, ötekinden al o zaman, daha iyisinden al.
Varlıklar. Ya dört, dört bin o.
Bu kapıyı da kilitle. dört bin mi? Dur ben vereceğim sana para. Kaç para lazım?
Ee, iki yüz yirmi.
Tamam, bende yüz doksan var, onu veriyorum sana.
Kilitli zaten lan kapı.
yüz doksan atıyorum yere. Attım. Ar tam altında.
Aldım.
Tamam.
Emerald yapıyorum bir tane.
Oo süper.
iki yüz yirmi beş veriyor lan direkt, gördün mü?
Oha.
Bu yetmiş beş veriyor, o iki yüz yirmi beş veriyor.
Şimdi Enis bu paralarla bir şeyler yapmamız gerekiyor bizim.
Ee, ne yapabiliriz acaba?
Azıcık kasalım parayı.
Tamam.
Sonra bir şeyler yapmamız lazım.
Ee, bakalım ne yapabiliyoruz. Öncelikle mermi alalım. Ay cephane.
Benim iki yüz otuz yedi cephanem var oğlum.
Ben bir kendime mermi aldım iki tane. seksen dört mermim var şu an.
Benim altı yüz param var şu an. sekiz yüz yirmi beş oldu.
seksen üç mermim var. Tamam sen birlikte benim iki yüz yirmi var şu anda.
Tamam.
Oğlum silah satıcısı bulmamız lazım.
Ne lazım?
Ee, senin öldürdüğün...
Silah satıcısı.
Birini öldürmüşsün zaten.
Evet. Wow.
Parser B kim lan?
bin iki yüzüm oldu.
Katil. Oğlum ben assassin mi olsam ya? Gerçi böyle milleti tutuklayabiliyor. Sen tutuklayabiliyorsun gerçi milleti değil mi?
Aynen öyle. bin beş yüzüm oldu. iki bin beş yüzü de bir tane de ötekinden alalım.
Tamam.
bin yedi yüz yirmi beşim var. Sende kaç para var?
Oğlum al al onu da al. iki yüz yirmi var.
bin sekiz yüz.
Nasıl veriyoruz komutlar? Dur kıpırdama. Yere para at.
Yere at ya.
Ee,
iki bin doksan oldu.
attın mı?
Evet.
Al abi onu.
Atmadım ama. Dur alacağım alacağım.
Eğilip al.
Dur bekle alacağım alacağım. Aldım. iki bin altı yüz on. Varlıklar. Amethyst printer bir tane de. Tamam. Bu da yüz elli basıyor.
Tamam.
Şu an bildiğin para basıyoruz Enis.
Tamam.
Bildiğin cash money, easy game, easy life.
Şu an e, az önce param sıfırdı. Şu an dokuz yüz yetmiş beş dolar param var.
<laughs>
Bak bak dur. Üçünü birden alayım bekle.
Al. Bunu da al.
Şu an bin dört yüz yirmi beş oldu.
Tamam hadi çıkalım buradan, birazcık paralar biriksin. Admin bey isyan çıkartabilir miyim?
<laughs> Dur lan cüzdanı açmışım.
Hemen kapıyı kapat. Ben etrafa bakıyorum.
Çık abi.
Etrafta kimse yok.
Çık abi. Oo lag.
Gel abi gel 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 gel.
Çık abi, çık abi, çık abi. Devam et. Şundaki ciddiyet hiçbir şey hiçbir önde yapamadı Furkan.
Aynen öyle ya.
<laughs> Aha burada bir kişi var.
Dur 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 dur.
Burada biri var.
Dur dur onu indireceğim ben şimdi.
Ağacın arkasında şu anda.
Hem zaten dilenci, boş ver. İşe yaramaz. Ama like var o. Vuramıyorum, göremiyorum ki yeterince onu.
Pervert bulmamız lazım. Pervert amına koyuyor ortalığını şu anda.
Pervert öldü oğlum.
Hala adam öldürüyor lan.
Ova. Rip. <laughs>
Sen mi öldürdün lan beni? Ağzına sıçayım senin ben ya.
Sen miydin o? Pardon ben pardon ya arkadakini vuracaktım.
Ya senin yalanlarını sikeyim.
Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Para düşürdüm oğlum ya.
Nerede para oğlum? Oradaysa alır, alırım ben şimdi.
Dilenci almıştır.
Yok, dilenciyi de öldürdüm oğlum.
Parayı al o zaman.
Ben aldım. bin düşmüş.
Aynen öyle. Az para.
Bir miktar da burada var. iki yüz on da burada buldum. Bir miktar da burada var. bin de burada buldum. Gel gel. Para bende. iki bin üç yüz yirmi var. En pahalısı hangisi?
<laughs>
dokuz bin. Onu biriktirelim hadi.
Of, o sana da bin falan basar muhtemelen.
Ben buradan sniper'lık yapayım mı sana?
Ee, ben de sniper olmak istiyorum ya. Furkan silah satıcısı bulmamız lazım.
Sniper'ı ben yerde buldum oğlum. Evet. Tamam gel gezinelim o zaman birazcık.
Ee, beni bul.
Kim bu terör estiren ibne ya?
Nerede, nereye kayboldun lan?
Ben şu an meydana doğruyum ya.
Ben A V M'deyim şu anda.
Tamam ben de geliyorum oraya. Terör yuvası mı A V M dediğin?
Selamünaleyküm, silah lazım. İçeri gelsene şöyle.
Neredesin oğlum sen?
Ne silah lazım ki?
İçeri gel içeri.
Neredesin? İçeride üst katta mısın? Neredesin?
Yok ben şu an bambaşka bir yerdeyim, gel. Gel abi. Şunu bir kovsana.
Oğlum neredesin? Bana anlatsana yerini.
<laughs> Ege beni tekrar hapse gönderdim.
Ne oldu lan?
Ne lazım abi?
<laughs>
Ee, bana bir sniper tarzı bir şey lazım.
Hayır hayır, kimse özel tim olamaz.
Var mı elinde bir şeyler?
Elimde var sniper.
Ne var? Ama susturuculu olursa iyi olur.
dört iki yüze sniper yazıyor üstünde sadece.
Böyle susturuculu bir şey arıyorum. Var mı elinde?
Efendim?
Susturuculu bir şey arıyorum. Var mı elinde?
Bakayım hemen.
Elimde öyle bir şey yok.
Sniper'ın var mı?
Sniper var bir tane.
Fiyat söyle bana.
dört bin. Bakayım bir daha.
Bana kaç? Bana üç bin beş yüz olur herhalde ya.
Yok, benimki üç bin yedi yüz elli zaten.
<laughs>
Kaç?
üç bin yedi yüz elli. Ama sana üç bin sekiz yüz'e satarım. elli lira karım olur.
üç bin altı yüz elli anlaşalım.
Tamam tamam sal tamam. Tamam sal tamam.
Duymuyorum seni şu anda.
üç bin yedi yüz elli tam bak.
Ne?
Geliş fiyatına satacağım sana.
Tamam bir dakika. O zaman şu anda param yok. Para alıp geleyim.
Tamam tamam hadi.
Beni burada bekler misin iki dakika?
Tamam vurmuyorum kimseyi.
Tamam beklerim beklerim.
Burada kal, hemen para, para alıp geliyorum.
Enis. Bu serverda zaten son kez oynuyoruz değil mi?
Evet.
Bitireceğimiz zaman şöyle bir ortalığın ağzına sıçalım, tamam mı?
Furkan e, eve gitmemiz lazım. Acil, param yok.
Bak bende de var.
Benle gel, benle gel, benle gel.
Sen bu musun? Ah ha!
<laughs>
Vur lan vur ibneyi vur.
Tecavüz!
Birader hey! Hey! Niye tecavüze uğruyorsun?
<laughs> Ne siktiler be Furkan'ı. <laughs>
Oğlum bırakmıyor lan. Dur namusumu temizliyorum, ne vuruyorsun?
Hangisi?
Şu yeşilli olan, adı yeşil olan.
Kaçtı piç kurusu.
Eve saklanmamız lazım ya.
Furkan gel Furkan, adam beni bekliyor.
Nerede bekliyor adam seni?
Hadi hadi yürü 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 yürü. Ha geliyor, çabuk çabuk geliyor.
Gel. Gel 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 gel.
Kapıyı kilitle abi, kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Sen gir içeri.
Aa!
Tamam kapı kilitlendi ya. Nerede oğlum adam? Al beni al beni al beni.
Gir abi, gir abi, çabuk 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 çabuk.
Paraları sen aldın mı?
Aldım. on iki bin param var şu an.
Oha tamam al dokuz binlikten bir tane. Aha ortalığı bak bakayım kaç veriyor bu. dört yüz veriyor baskı başına.
Ha, iyi veriyor.
Burada bayağı adam var yalnız Enis.
Ee, ben şu an paramı düşürürüm, ne kadar düşürürüm onu, onu merak ediyorum şu anda. Hayır, silah almaya gideceğim adamdan. Gidemiyorum amına koyayım.
Kaç para lazım sana? Bende de dört bin üç yüz yetmiş beş var.
Ben benim param var. üç bin üç bin sekiz yüz.
Al ben sana atayım, bana da al işte, bana da al.
Yok yok.
Ne?
Öleceğim amına koyayım şimdi oraya çıkıp. Ölmezsem sana da alırız. Zaten sniper alacağım. Sende sniper yok mu?
Sniper gitti benden.
Ha alırız gel adam.
Tecavüze uğrayınca gitti.
Adamı buraya alamayız ki ama. Adam ben bir yer alırım. Gel o zaman.
Ha.
Beraber adam bulacağız gel.
Tamam hadi yürü. Bir dakika.
İçeride biri var. İçeride biri var. Arkanda.
Nasıl girmiş oğlum içeri o?
Öldürdüm.
Oho böyle olmaz ki. Paralarımı topla oradan.
Of of. Ne yapacağız bilmiyorum ya.
<laughs>
Camı kırıp girmiş piç kurusu.
Ne diyorsun lan lavuk?
Oha!
Beni, beni kickleyecek mi bu? Ne yapacak? İşimi değiştirdi benim bu ya. Şimdi vurabiliyor muyum istediğimi? <laughs> Neredesin?
Ben evi şu an blokluyorum. Camları blokluyorum.
Bunu biraz daha oynayalım bu serverda. Sonra bir ortalığın ağzına sıçalım. Kaçalım ondan sonra da. Ben şu an eve doğru geliyorum.
Sikerim. Tamam, ben evden çıktım gidiyorum şu anda. elli dokuz canım var.
Şu sen misin? Gördüm seni. Yok bu sen değilsin. Burada bayağı insan var.
Gel abi, ben seni kuruyorum, gel.
Neredesin sen?
Yürü yürü yürü.
Kapıyı kilitlemiştim ama. Sen evden çıktın değil mi?
Evet.
Tamam, ben kapıyı kilitledim.
Kitle kitle. İçerideki paraları da ben paralarım bende.
Tamam.
Bende şey var lan, stun var Furkan.
Ne var?
Stun.
Bende de var. De vardı. Silahım şeyimi değiştirdiler. Mesleğimi değiştirdiler benim.
Bende var şu an.
Ee, bir dakika. Ben ne alacaktım? Cephane.
Adam gitmiş ya.
Nasıl gitmiş ya? Senin bekleyecekti oğlum adam zaten.
Silah satıcısı nerede ya? O lavuğu bulmam lazım benim. Üstünde beş bin dolar para var. Ağzıma sıçarlar yemin ederim.
<laughs>
Silah satıcısı yok mu lan?
Uzak dur lan benden.
Amına kodumun oğlu yine şarjör dolduruyor ya.
Siktir git lan.
Ah ne yaptın lan, sıkıyorsun? Ben seninle aynı şeyim.
Sakın bak benimle el kol yapmayın. Sıkmayın bana, dağıtırım ha. Sağ ol Egemen, teşekkür ederim.
Yok.
Kendimi savundum. Soran olursa kendimi savundum. Kendimi savundum arkadaşlar.
Uzak durun oğlum benden. Psikopat ettiniz beni amına koyayım.
Tecavüze uğruyordum az daha kendim. Ben vurdum adamı, hiç kusura bakmasınlar.
Help!
<laughs> Ölüyor musun sen de?
Amına koyayım bana beni hapse atacak ya.
<laughs> Vur abi.
Egemen var ya iki kere iki kere şarjörüm yok.
Tamam, burada daha fazla oynayamayacağız Enis belli ki ya. Tadını çıkaramayacağız oyunun yani.
Harika, hapse attı. Amına kodumun oğlu.
Kim o ölmek isteyen?
Amına kodumun oğlu hapse attı beni. Orospu çocuğu. Aaaa!
Enis hapse mi attı seni?
Evet.
Ben vurabildiğim kadar insan vuruyorum. Kaçalım serverdan sonra.
<laughs>
Öldüm amına koyayım ya. Dur bekle. Tamam. Vurabildiğim kadar insan vuruyorum.
Yeter ya, ben sikerim böyle oyunu ya. İşte bu yüzden Gmod oynamak istemiyorum arkadaşlar.
Artık oynayamıyoruz arkadaşlar ya Gmod.
Tamam, herkes tanıyor Türk serverlarında biz, o yüzden sıkıntı oluyor.
Silahım yok, bekle bir silah versinler bana da.
Yabancıda oynasak da siz bir bok anlamayacaksınız.
Aynen öyle.
Neyse.
Hap var, cigara var.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bekle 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 bir dakika bekle.
Ben Enis, bugünlük ee, bu kadar yeterli bence.
Sikerim böyle server'ı. <laughs>
Bu kadar yeterli bence. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.